Hey. Selam. Ben Furkan. Bugün sizlerle güncellemeler üzerinde konuşacağız. Minecraft güncellemeleri. Yani ama 1.21. Çünkü 1.20 zaten belli değil mi? End update veya Ender and Sculk update. Bunlardan herhangi biri olamaz mı? Evet, olabilir tabii ki de. Ve ben bunun dışında 1.21'de neler gelebilir diye göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Yani bir. Öncelikle birinci olarak çöl. Yani biliyorsunuz bu zaten 2018'deki bir mob oylaması ya biyom oylamasının şeyiydi. Videosundaki bir şeydi. Palmiye ağaçları gelse ne kadar güzel olurdu, değil mi? Evet. Evet dediğiniz duyar gibiyim. Palmiye ağacından Hindistan cevizi çıksa. Zaten Minecraft'taki yiyecekler bu kadar azken bu çok güzel olmaz mıydı? Ve evet. Mirketlere daha sonra geleceğim. Bunun dışında size bir şey daha göstermek istiyorum. Bir şey değil aslında ama olsun yani. Hemen siz buradan Furkan Bilgi Peşinde benim bilgi videosu çektiğim kanala abone oluyorsunuz ve devam. Evet. Bu fotoğrafı çoğu yerde görmüşsünüzdür. Huş biyomunun update'i de gelebilir. Baksanıza, yepyeni çiçekler, yani huş biyomundaki ağaçlarda küçük mantarlar. Ne kadar güzel olurdu, değil mi? Evet. Ve daha uzun huş ağaçları. Yani daha fazla odun. Hayatta kalmak için daha fazla şey yani daha fazla ihtiyaç kaynağımızı giderecek odun işte. Ve tabii ki de Badlands. Yeni Badlands. Sürüklenen çalılar, yani yuvarlanan çalılar gelebilir. Bunu daha öncesinden çoğumuz istiyorduk. Bunun dışında yeni kaktüs de gelebilir. Akbabalara sonra geleceğim. O yüzden bekleyin.
Ve eğitim sürümü. Eğitim sürümüne de birkaç değişik güzellik gelse güzel olmaz mıydı? Yani biliyorsunuz arkadaşlar, eğer biz olmasaydık Mojang'ın tek getireceği güncelleme Cave Update olurdu. Yani o yüzden iyi ki varız. Bunun dışında hemen Badlands güncellemesinin gelmesini çok istedik. Ama daha çok istediğimiz şeylerden ve gelecek diye kandırıldığımız şeylerden bir şey. Ateş böcekleri. Ateş böcekleri gelecek diye bizi kandırdılar. Aynı şekilde arkeoloji güncellemesinde de böyle oldu. Ben artık istiyorum lan o ateş böceklerini. Ve sadece bu da değil. Bu bir ejderha sineği. Bu da ateş böceğinin cam şişenin içine hapsedilmiş hali. Ateş böceği ve ejderha sineği. Gelse çok güzel olacaktı. Bu da ejderha sineğinin cam şişe sıkıştırılmış hali. Bunlar gelse çok güzel olurdu. Cam şişeye sıkıştırıp yeni büyüler elde edebilirdik. Ateş böceğini zaten ekranda görmektesiniz. Ve gerçekten ben gelmesini çok isterdim bunların. Yani gelse gayet güzel olurdu ve fark ettiğiniz üzere bataklıkta yeni çiçekler var burada. Yeni çiçekler de gelse bataklığa güzel olurdu. Çünkü 1.19'da bataklıklar bence bir tık eksik. Yeni çiçekler de gelmeliydi. Bence. Ve evet, yeni bir biyom olan söğüt ağaçları ve söğüt ağaçlarından yapılabilecek şeyler. Söğüt ağacı fidanı, söğüt ağacı yaprakları falan görüyorsunuz ekranda. Ve tabii ki de şunu da görüyorsunuz. Diğer ağaçlara göre söğüt ağacı. Ortadaki söğüt ağacı yani diğer bazı ağaçlardan daha büyük. Ve söğüt ağacından yapılmış bataklık evi. Gerçekten çok güzel olmaz mıydı? Bence güzel olurdu. Şuna baksanıza, bataklığa yeni bir hava katmış olurdu. Normal bataklık evinin dışında, normal bataklık evi de olsa ama söğüt ağacının da bataklık evi olsa gayet güzel olurdu. Ve yetmedi, hemen size Minecraft'ın oyuna ekledikten sonra bir anda kaldırdığı okluk. Evet. Quiver adındaki okluk. Bir daha gelse gayet güzel olurdu. Çünkü okluğu hepimiz istiyoruz yani. Hepimiz istiyorken Mojang'ın bunu getirmemesi gayet de garip. Ve bunun dışında çubuk ve elmas kılıçtan yapılan mızrak. Evet, mızrak.
Gayet de güzel bir hoş görünüme sahip. Ve tabii ki de büyüler basabiliyoruz. Gayet de fırlatılabilir yani. Mızrak şöyle bir şey. Normal hani bu üç başlı mızrak dışındaki farklı bir mızrak. Yani oyunda çoğu aletten birden fazla varken niye mızraktan birden fazla yok? En azından iki tane bari olsun. Değil mi? Sadece üç uçlu mızrak var. Yani sadece elmas kılıç da değil. Diğer kılıçlarla yapılabilen mızraklar olsa gayet de güzel olurdu ve hoş görünüyor en azından. Ve Frogs and Toads. Bu Toads canlısı. Toads, Toads diye yazılıyor. Biraz sesimi yükselttim, özür dilerim. Ve bu da kurbağalardan bir şey düşmüyor biliyorsunuz. Birincisi kurbağaları öldürünce, ikincisi de Toads'ları öldürünce düşen Toads ve kurbağa kuyrukları. Bu da normal Minecraft kurbağası değil ama garip bir modelleme. <laughs> Yine de kurbağa. Yani gerçekten güzel olurdu ve tabii ki de hepimizin sorunu olan, eğer craftlanabilse çok güzel olurdu diyorduk ve bu da craft tarifi gelse gayet de yani güzel olur diyorum ben açıkçası. Ve hemen size az önceki dediğime götürmek istiyorum. Mirketler. Mirketler balık verince mutlu oluyor. Sadece bu kadar. Ve oyuna bir hoş bir hava katabilir. Yani tehlike arıyorum ben biliyorsunuz. Diğer şeylerde, diğer önceki tahminlerde de bildiğiniz üzere tahmin videolarımda. Gerçi sadece 1.19 tahmin etmiştim. Ve 1.19'da da <clears throat> şunu tahmin etmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. 1.19'da gelecek kurbağaları tahmin etmiştim zaten. Onları söylemiştik. Yani aklımızdan bulmaya çalışmıştık. Locate Biome komutunu da daha öncesinde 1.19'da geldi diye umuyorum. Çünkü ben 1.19'da keşfettim. Locate Biome'u da eğer 1.19'da geldiyse onu da tahmin etmiştik. Set Biome yok hala biliyorsunuz herhalde. Set Biome da gelse güzel olurdu. Onun dışında birkaç şey de tutturmuştuk. 1.19 için yani bununla ilgili. Ve oradan işte kısacası benim tehlike aradığımı biliyorsunuz Minecraft'ta. Ve mirketlerle uzun çukurlar kazsa ara sıra. Oradan da hasar yiyebiliriz yani. Gerçekten güzel olur. Üstüne üstlük biz çıkmaya çalışırken zombiler de üstümüze atlayabilir gece. Fark etmediğimiz için çukurları. Yani oradan da tehlike olabilir. Gayet güzel bir şey olur. Ben hep istemişimdir bunu. Biliyorsunuz. Yani bunun dışında deve kuşları ve termitler. <clears throat> Termitler ahşap, odun gibi şeyleri yok etmeyi çok seviyor ve bu gördüğünüz şeyin içinde, yani karınca gibi bu gördüğünüz şeylerin içinde duruyorlar. Termitler aslında bir böcek türü. Yani böyle. Termitler güzel olurdu ama benim söylemek istediğim deve kuşları. Deve kuşları gelse gerçekten benim en ama en çok istediğim şeylerden biri. Yani gelseler çok güzel olurdu. Ve hemen size şuraya götürmek istiyorum. Size ne demiştim ben? Biz olmasak Mojang'ın tek getireceği şey Cave Update dedim, değil mi? Dedim yani. Ben bunu dedim ve şunu da eklemek istiyorum. Cave Update'in gelmesi aslında gayet de güzel bir şey. Çünkü benim istediğim şeylerden birisi de buzul mağaralar. Yani buz mağaraları. Gerçekten Cave Update'de gereksiz gereksiz Cave Update deyip de Glow Squid getireceklerine buzul mağaralar getirseler daha iyi olurdu. Gerçi Dream'in suçu bu ama buzul mağaraları da ben oyunda görmek isterdim gerçekten. Çünkü yani anlıyor musun be bro? Buzul mağara yani. Buzul mağara görmek istiyorum lan. Anlayın beni. Ve tabii ki de hepimizin de bildiği üzere açıyorum bak. Bak açıyorum. Bak bak bak. Tamam kızma yani. Savan biyomu. Savan. Pardon ekrana getirmeyi unuttum. Savan biyomu. Güzel değil mi? Gayet de güzel bence. Gelmeli bence. Çünkü Minecraft yani en çok istediğim şeylerden biri savan biyomu. Savan biyomunun açıkçası gayet de çok gelmesini istiyorum. Ben savan biyomu istiyorum kardeşim. End update'ten sonra 1.21'de gelsin ama artık şu savan biyomu. Savan biyomunu istiyorum. Artı size bir şey daha göstermek istiyorum. Tahmin edin. Hadi. 10 saniye süreniz var.
Yok aslında, bir saniye. Şimdi tahmin ediyorsunuz değil mi? Göstermek istediğim şeyi göstereceğim şimdi. Göstereyim mi? Evet. Biliyorsunuz ki oyuna yeni olarak bir şey eklendi. Ne eklendi? Tahmin edin hadi. Pardon. Eklenen şey Allay'ler. Mavi bir Allay var. Ve Minecraft Legends oyunun tanıtımında sarı bir Allay göründü. Sarı bir Allay gelse ne kadar güzel olurdu değil mi? Şu sarı Allay'e bakın. Mavi Allay'lerle beraber bulunabilen ama mavi Allay'lerden çok daha nadir bir Allay gelse güzel olmaz mıydı yani? Bence gayet de güzel olurdu. Gelmesi gerekiyor yani bence. Ve tabii ki de kaldır. Evet, <laughs> savan biyomunu görüyorsunuz. Sarı Allay'lerden sonra göstermek istediğim termitler. Termitler. Az önce bahsetmiştim. Ağaçları yok etmeyi çok seviyorlar. O yüzden termitleri öldürebilirsiniz ve içinden ne düşeceğini bilmiyorum. Minecraft'ta gelse çok güzel olabilir. Çünkü mesela tehlikeleri de bir yandan artıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela siz odun arıyorsunuz ama termitler bütün odunları yok etmiş. Çok sinir bozucu. Gayet de çok sinir bozucu olduğu için termitler bir yandan da çok fazla sinirimi bozabiliyor. Evet. Gelmesini istediğim şeylerden biri Desert Update. Aslında Desert Update gelmesini istiyorum fakat Minecraft'ta gelebilecek şeylerden biri Desert çetelerinin, yani yeni bir çöl mobu. Tehlikeli olabilecek, size saldırabilecek bir çöl mobu gelebilir. Ayrıca size hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu fotoğrafı hatırladınız mı? Hemen size şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın. Şu akbabanın altında duran kaktüsü görüyor musunuz? O kaktüs şimdi o kaktüs şimdi ne diyecektim size? Ha şey diyecektim size. O kaktüste meyveler bulunabilecek. Ve bu meyvelerin adı şey olabilir mesela. Dikenli armut dayalı kaktüs meyvesi.
Salladım. Evet. Neyse. Olabilir yani bir meyve. Artı size şunu söylemek istiyorum ki başlatıcıda tüm Mojang oyunları bulunabilir. Hani başlatıcı oluyor ya. Minecraft sürümlerinin göründüğü, hani başlat diyorsunuz ya sürüm seçip o kısımda Minecraft'ın bütün oyunları olabilir. Mojang'ın bütün oyunları olabilir. Bence güzel olurdu. Gelsin kardeşim, istiyorum. Neyse, ikinci videoyu da çekeceğim. Ama şu an yorgun değilim aslında. Canım ikinci bir video yapmak istedi. Kesinlikle prim için değil. Evet, prim için.